Smart Güneş Enerji ikinci çeyrek bilanço analizine hoş geldiniz. Mümkünse bu medya kişileri borsadan uzak olsun arkadaşlar. Gülben Ergen borsaya girdikten sonra borsa düştü. Dilan Polat Enerji diye bir şarkı çıkarttı. Enerjiler baş aşağı gitti. En iyi dediğimiz Smart Güneş Enerji bile bu çeyrekte zarar yazdı. Geçtiğimiz çeyrekle arasında fark yok arkadaşlar. Daha var. Aslında geçtiğimiz çeyrek bu bilançoyu kurtarmış diyebiliriz. Şöyle ki en basit örneği öz kaynaklar. Öz kaynaklar geçtiğimiz dönemde %11 oranında artış gösterirken bu çeyrekte %3 düşüş yaşamış. Hemen geçiyoruz finansal borçlarına. Ne diyorduk? Bir şirketin finansal borçlarından çok nakite hızlı dönen varlığı varsa benim için hiçbir problem yok. Ama bunun tam tersi ise işte orada problem var. Smart Güneş Enerji'nin 5.41 milyar TL finansal borcu bulunmaktadır. Buna istinaden 386.1 milyon TL nakiti, 204.2 milyon TL kısa vadeli yatırımı vardır. Yani toplamda 590.2 milyon TL nakite hızlı dönebilen varlığı vardır. Tabi burada da haneye eksi yazılıyor. Hemen geçiyoruz ticari borç alacak kısmına. Şirketin 3.79 milyar TL ticari alacağı varken 3.02 milyar TL ticari borcu bulunuyor. Şöyle ufak bir kerat cetveli hesabıyla alacak eksi borç 768.6 milyon TL net alacaklı görünüyor. Bu da pozitif hane. Tabi o kadar zahmet edip gelmişken giderlere bakmadan olmaz. 266.2 milyon TL genel yönetim giderleri var. Geçtiğimiz çeyrekte 136.7 milyon olduğu için aradaki %95'lik artışta hangi pavyonda olduklarını duymak isteriz. Pazarlama, dağıtım ve satışa ise 114.9 milyon TL'ye gitmiş. Hemen geçtiğimiz çeyreğe bakınca ise 41.3 milyon olduğunu görüyoruz. Keşke aradaki %178'lik artışı net kar kısmında da görebilseydik. Zira pazarlama ve satış dağıtım giderleri çeyreklik bazda artış gösterirken satışlar çeyreklikte iki çubuklu Wi-Fi göstergesi gibi düşüş yaşamış. Net kar kısmına pozitif yansıyan para girişleri ise 129.6 milyonluk vergi geliri, 135 milyon TL'lik ise enflasyon muhasebesi kazancı var. Başta da söylediğim gibi geçtiğimiz bilançonun ekmeğini yemiş. Mesela yerin altında da var lafının örneğini yansıtmış olacaklar ki çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net kar grafiklerini bu şekilde görüyoruz. Neyse, daha fazla anksiyetemi azdırmadan bilanço notuma geçelim. Bilanço notum Smart Güneş Enerji özelinde 5 üzerinden 2. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.